Evet dostlar, hepinize selamlar. Bugün Kuba Blueberry elli ile birlikte olacağız. Bakalım bu küçük dostumuz bize neler sunuyor, neler sunmuyor. Bagaj alanları yeterli mi? elli cc motor bir alta yarıyor mu, yoksa yaramıyor mu? Bağırıyor ama gitmiyor mu, yoksa gidiyor mu? Gibi bir sürü soru işareti var kafamızda. Ben de bu soru işaretlerine sahiptim. Bunların hepsine birlikte cevap bulalım istiyorum bugün. Hadi gelin başlayalım. Evet dostlarım, Blueberry elli karşımızda. Bunu ufak bir video çektik, giriş videosu. Daha doğrusu çekmeye çalıştım ama ruh hastası bir kameramanım olduğu için o gün çok başarılı olmamıştı giriş kısmı. O yüzden bugün bu kısmı tekrar eklemek istedim ben de. Cihaz bu. Yani şekil dedin mi gerçekten şekil ya. Renge baksana abi. Şu mat siyah rengi acayip hoşuma gitti benim. Cidden bu motorun ilk vurulduğum noktası da rengi oldu gerçekten. Bütün detaylar siyah siyah siyah. Şuradaki Blueberry yazısı birazcık bozuyor. O böyle krom gibi ama muhtemelen onu böyle bir, bir şeylerle boyar. Ben onu da siyah çeviririm. Öyle tahmin ediyorum. Bakacağız yani, bir yolunu arayacağız. Öyle genel olarak tasarım bu. Adamlar kafayı kullanmış Kuba. Cidden iyi iş çıkarmış. Neden? Bu mat renkler bu yıl iki bin yirmi birde Vespa'nın, iki bin yirmi iki bin yirmi bir iki yıl boyunca galiba Vespa'nın renkleriydi. E tasarım desen abi direkt al Vespa'dan çak zaten. Bu çıkıyor ortaya. Üstüne bir de renkleri de kullanmışlar. Cihaz on numara olmuş. Şöyle genel bir sağından solundan bahsedeyim. Sinyaller led. Ön sinyallerimiz led. Ön far çok güzel. Şurada gündüz ledi var. Şöyle altlı üstlü bir de böyle bir X işareti var. Ee, üsttekiydi galiba. Üstteki kısa far, alttaki uzun far. Mercekli led kullanmışlar burada da. Çok iyi aydınlatmıyor. Yani görüntüsü daha iyi aydınlatma beklerdim bu görüntünün üzerine ama maalesef o kadar da iyi değil. Ama tabii yani işini görüyor. Sonuçta bu bir şehir içi motoru. Zaten her yer genelde işte şehir içi aydınlatmalarıyla aydınlık olacaktır. Arka sinyaller gene led. Şurada görüyorsunuz. Şöyle. Ya burada biraz görünürlük sıkıntısı var yalnız. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadan baktığında o ledler çok iyi gözükmüyor. Hatta açalım bakalım. Yani böyle tam yana doğru gittiği için böyle arkada patlamıyor led. Yani şöyle yukarıdan aşağı falan olsa daha iyi olurdu. O açı birazcık bozmuş. Keşke onu öyle yapmasalarmış yani özetle. Bu arka farımız led değil. İlginçtir. Bir tek onu led yapmamışlar. <laughs> Neden acaba? Şey, e, maliyetten kaçınmak için herhalde.
<laughs> Ulan tamam da bütün farları led yapmışsınız zaten, onu niye yapmıyorsunuz? Anlamadım, hakikaten çok ilginç geldi bana. Tasarım desen bir kere yani şeklini, rengini geçiyorum. Bu zaten Çin'deki bir üreticinin ürettiği bir giydirme. Birçok marka bundan alıyor. Motorun Allegro modeli vardı. Gene bunun birebir aynısı, renkleri farklıydı. İşte Kuba'nın bu Blueberry ellisi aynı şekilde. Bir de başka bir iki markanın daha var böyle benzer tasarımları. Renklerini falan değiştiriyorlar. Yani şu gösterge bile Motora'nın Allegro'su ile birebir aynı. Şurada uzun kısa far var. Selektör yok. Sol sinyal, sağ sinyal. Dörtlü yok ya da ben bulamadım henüz. Korna şurada gene. Şu güzel. Şöyle kilitleyebiliyorsunuz. Anahtarın şu arkasındaki bombeyle şöyle yapıp burayı açıyorsunuz. Anahtarı tak. Şöyle sola çevirince bagaj açılıyor. Burada ufak bir bagajımız var. Şurada benzin depomuz. Burada böyle nazi kaskı tadında kaskların sığacağı bir alan var. Yarım kask bile sığmıyor. Ama hani ufak kask sığar. Zaten buraya çok kask değil de böyle eşya koyulur. Benim burada Apple AirTag cihazım var. Takip cihazı. Bununla motorun nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bluetooth mesafesinin dışında da olsa onunla ilgili de başka video çekerim zaten. Şöyle kontağı açıyorsun. Benzin göstergesi hemen geliyor. Tabii ki benzinimiz full. Hiç kaçar mı? Her gün <laughs> bir sonraki gün daha pahalı olacağı için bittikçe hemen fulllemeye çalışıyorum. Önceki sahibi buna böyle bir port bagaj taktırmış. Bence çok da işlevsel olmuş. Çünkü bu motorun kendi orijinal yükleme alanı gördüğünüz kadar da çok da yeterli değil. Port bagaja da böyle bir yarım kask sığıyor. İçinde kilit vesaire çarçurt eşyalar var. Şurada bir askılık var. O da güzel. Poşet, alışveriş vesaire o tarz şeyleri asabiliyorsunuz diyorum. Evet abi cihaz bu. Vallahi yakışıklı ya. Cidden yani tipi çok hoşuma gidiyor. Böyle bir yere falan gittiğinde şu öndeki led farda yanınca görüntü şey oluyor. Mat siyah, orada beyaz led yanıyor, böyle görenler bu ne ya falan gibi dikkat ediyorlar, bakıyorlar. Çoğunlukla da Vespa zannediliyor. Blueberry ellimizin tasarımı, tipi, işte bagajı vesairesi böyle. Güzel motor. Gerçekten şehir içi kullanım için böyle sağa sola gideyim, elim ayağım olsun, tam o tatta bir motor yani. Tam başka da bir alta yaramaz, açık söyleyeyim. Şimdi bir de sürüşe geçelim. Sürüşte de bir iki detay var söylemem gereken. Onları da konuşalım. Bakalım iki yüzü görüyor mu acaba? Motoru orta sehpadan indirdik. Şimdi bir yola çıkalım bakalım. Ayaklığı kapatmazsak motor çalışmaz. Bunlarda öyle bir engelleme durumu var. Evet, şimdi önce şunu söyleyeyim. Motor inanılmaz derecede pratik. Yani bugün hiç motora binmemiş birisine bunu ver. Bisiklet bile kullanmamış olsa bunu tek oturuşta kullanır. Bunu çok net söylüyorum. Çok kolay, acayip rahat yani. O anlamda içiniz çok çok rahat olsun. Bunu almayı düşünen kişiler, dostlar veyahut da başkaları. Çalıştı. Bu kadar. Bu kadar.
Çalışma sesi bu. Ses yok. Neden? Şu kadarcık bir pistonu var çünkü. <laughs> Sessiz motor yapmışlar diyorsun ta ki gaza basana kadar. Oo, şurada da amma kaydırılır ha. Evet. Taşlardan, derelerden, tepelerden geçelim bakalım. Oh, ne güzel kaydı. <laughs> Evet. Şimdi motorumuzla azıcık gezelim bakalım ara sokaklardan. İzmir Karşıyaka'da güzel bir hava var bugün. Fakat bir miktarda rüzgarlı. iki bin sekiz ne güzel ya. Çok güzel araba. Neyse. Biz şimdi daha kendimize uygun şeylerden <laughs> bahsedelim. <laughs> Motor kendini parçalıyor. Yırtılıyor. Gitmeye çalışıyor. Çok istiyor gitmeyi. Yani istekli bir arkadaşımız ama ceviz kadar pistonu ne kadar parçalansa da çok da fazla götüremiyor bu dostumuzu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben yetmiş iki kiloyum. Ee, benzin deposu da on beş on altı litre benzinle tamamen dolu. Bu dostumuzun yanında normalde ilk piyasaya çıktığında selenin altındaki o ufak bagajda seksen C C'ye dönüştürebileceğiniz pistonlar geliyor imiş. Fakat bu pistonlar motorun yanında hediye olması gerekirken genellikle yetkili servisler bunları ekstra ücretler karşılığında takmış. Şu anki sıfırların üzerinde piston var mı bilmiyorum ama siz derseniz ki elli C C bana yetmiyor, yetkili servis veya başka bir servise giderek onu seksenliğe çevirecek pistonu taktırabiliyorsunuz. Yetkili serviste yaptığınız işlemler sonrasında da motorunuzun garantisinin de bozulmadığını ek bir bilgi olarak size veriyorum. Ve diyorum ki bakalım, basalım bakalım kaça kadar gidiyor. Şu an tam gaz gidiyorum. Yani gazı açacak hiçbir yerim kalmadı. Acayip rüzgar var. O yüzden kesmek zorunda kalabilirim bu denememi. Şu anda elliyi geçtik. Gidiyoruz. altmışa yaklaştık. Oo! Her an takla atabilirim. <laughs> Bir de rüzgar böyle sol önden vurduğu için motoru da biraz zorluyor hızlanma anlamında. altmışı biraz geçtik. altmış beşe yaklaştık. yetmişe doğru olan serüvenimiz devam ediyor. Hala yetmişi göremedik. Ama dün ya da önceki gündü ben aynı bu yolda yetmişi birazcık da geçtim hatta. yetmiş beşe falan geldim. Şu an rüzgara da direndiği için motor canı yetmiyor. Yani biraz rüzgar az olsa gidecek. Ben onu hissedebiliyorum üstünde. Tahminimce yetmiş beşi falan görür ama dediğim gibi çok zorlanıyor motor. Yani acayip zorlanıyor. Bunu bir seksenlik yapmak gerekli.
Evet, burada basmayı kesiyorum çünkü yetmişi geçemedik. Biraz içeri girelim şöyle şuradan ki rüzgardan bir tık kurtulalım ve rahatlığından, konforundan birazcık bahsetmeye çalışalım motorun. Bu arada bir kişi daha bulsam iki kişiyi de sürelim diyecektim ama gene böyle bir işte yetmiş seksen kilo ben varım, yetmiş kilo ben varım desek gene bir yetmiş seksen kiloluk bir kişiyi de arkama aldığım zaman motor iki kişiyi düz yolda çekiyor. Tabii yokuşta çekmeyecektir. İyi. beş yüz kırk kilometredeydi, motor depoyu fullledim. on altı on yedi liraya doldu. Tabii o arada bir benzin zammı geldi. Tavan fiyat uygulaması sona erdi. Şimdi on dokuz liraya on sekiz liraya falan doluyor depo. seksen kilometreyi de birazcık geçti. Evet. Kameraya yakalandın. Kırmızı ışıkta geçerek. <laughs> Buradan emniyet güçlerine bildirim olsun. <laughs> Sivil polis gibi. <laughs> Evet, bundan sonra bu işi yapabilirim ya. Soyunabilirim kameramla. Yakaladığımı bildireceğim. Aa, ileride yokuş var. Hadi bir de yokuşu deneyelim. Sonra testimizi bitiririz. Bu arada e, kanala abone olursanız beni gerçekten ziyadesiyle çok memnun edersiniz. Şimdi yokuş aşağı hızlanıp inmeyeceğim. Çünkü o ivmeyle zaten yokuşu çıkar. Yol da boş olduğuna göre şurada yavaşlayalım ki şeyde tam yokuştaki gücünü görelim istiyorum motorun. Tekrar hatırlatıyorum yokuşun başında. Motorumuz doksan küsür kilo, ben de yetmiş küsür kiloyum. Evet, yokuşun başında şöyle bir durduk. Hadi bakalım. Aslan parçası. Bakalım yokuşu nasıl çıkıyorsun. otuz. kırk. Yokuş gitgide dikleşiyor. kırk beş. En dik noktada kırk beşi gördük. Çok da böyle gerçekten de şeydi, dikte bir yokuştu yani. Onu gördük. Güzel, güzel, güzel. Yokuş performansı da fena değil. Buraya bir de iki üç kişi, iki üç kişi. Tabii üç kişi. Bir kişi de bagaja. üç kişiyle falan da bir denemek lazım. Bakalım nasıl gidecek. Evet, durum bu dostlar. Dediğim gibi kanala abone olursanız beni ziyadesiyle memnun edersiniz. Takipçi sayısını arttıralım. Daha çok içerik üretmek adına teşvik olur diyorum ben. Blueberry elli ile ilgili kafanıza takılan bir şey olursa bana mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan soru sorabilirsiniz. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Ve aklınıza gelen bir şey olursa da, talebiniz olursa şu su bu su vesaire yorum olarak yazabilirsiniz. Kırmızı ışığa geldiğimiz noktada videoyu bitirirken gözlerim yaşlı sizlerle vedalaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.